Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Temmuz ayı Kova burcu kahve falımıza böyle karışık gidiyoruz ama bakalım nasıl devam edecek. Akışta nasıl ilerleyecek. Şimdi sizler dileğinizi tutarken, niyetinizi de belirlerken ben de dış kısmına bir odaklanayım. Karıştığınız tüm meselelerden uzak kalma isteği olacak. Yani bana ne, kim, hiç kimsenin derdi artık beni bir, bir süre ilgilendirmiyor. Yani hani kovalar çok böyle biliyorsunuz herkesin e, sorun, yani problemleriyle ilgilenir, dinler, el atar, sosyal sorumluluk projeleriyle ilgilenir ama burada hissettiğim ilgilenme istememe. Çünkü kendi problemleriniz, kendi ruhunuzun içinde kayboluşlarınız, herkesin yaşadığı gibi kendi problemlerinizle ilgilenmek isteyecek ve onlarla birazcık meşgul olmak ve kendinizle ilgili birçok şeyi de e, artık rayına oturtmak, halletmek isteyeceksiniz gibi hissettirdi bana. E, biraz fazlaca para harcamış olabilir misiniz? Ya da hayatınızdaki kişi mi böyle yaptı, sizi biraz etkiledi? Şöyle bir bakalım. Evet, biraz e, para yönünden, baskı yönünden, e, harcama yönünden, alım satımlar yönünden biraz fazlaca e, gözüküyor gidişler. Ama hayatınızdaki kişinin birikimleri belki e, birçok şey sizin elinizde olabilir. Çok böyle sert bir tav- tavırla bunları e, böyle yapılmaması gerektiğini söyleyebilirsiniz. E, stres birazcık daha sıkıntılarınızı, hastalıklarınızı tetikleyebilir. O yüzden stresten uzak kalın demek çok saçma, evet. Ama hani olay yönetimi, kontrolü sizin elinizde olabilir. Birileri size bir şey yaşatabilir ama bunu çok önemsemezseniz çok... E, zaten hiç kimse tarih boyunca insanlar o kadar büyük problemler yaşıyor. Hiçbiri duruyor mu? Durmuyor. Olayların hepsi duruyor mu? İnsanlar duruyor. Hayır, ama en az hasarla çıkmanızı tavsiye ediyorum buradan. Etrafınızda yaşatılan problemler, verilen sorumluluklar, üzerinize atılan bir sürü sorumluluk, işler, yükümlülükler. Bunların hepsi geçecek ama sizin burada eğer çok aile işlerini, işte eşinizin varsa, evliyseniz tabii ki işlerini, sorumluluklarını almanız, bir şeyleri üstlenmeniz size şunu mu gösteriyor acaba? Hani bir kere de hayır diyebilmeyi öğren demeyi mi, e, diyebilmeyi söylemeni bekliyor. <laughs> Çok güzel konuştum. Olmadı. Anlatabilmişimdir umarım. Yani söylemek istediğim hayır demeyi birazcık daha net. Tabii ki bir kova hayır der eminim.
Ama e, bu konularda biraz daha sorumluluk almak size ne kazandırıyor? Sağlığınızı kaybettiriyor. Stres yaşatıyor. Başka başka neden kaçıyorsanız bir tane daha aynı sorumluluktan geliyor. Tatile gittiğiniz yerde bile iş kilitlenebilir. Gibi gibi gibi. O yüzden burada çok düşüneceğiniz, çok dalıp dalıp düşüneceğiniz ve öfke, öfkeleneceğiniz insan sayısı artmış. Onu söyleyeyim. Öfkeleneceğiniz insan sayısı demek blokajlar demektir. Hayatınızdaki engel, gelecekteki engellerin temelidir. Şu an ne hissediyorsanız, olumsuz ne yaşıyorsanız hepsini bir silkeleyin, bir arındırın, bir böyle hani bir akar bir suda yıkanıp gitsin hepsi. Ona çok ihtiyacınız var. Evet, beden biraz ödem. Kendinizi şiş hissediyor musunuz? Böyle her şeyi içinizde tuttuğunuzu, patlayamadığınızı hisseder gibisiniz. İnşallah öyle olmaz tabii ki. Ben sadece yorum yapmış olayım. Sevginizi gösterdiğiniz insanlar tepenize çıkmış. Böyle kimi sevip sarılıp öptüyseniz elinizi, kolunuzu, bacağınızı kap- kapmak üzere yerleşmişler hayatınıza. Burada da hayır diyememe var. Sevgi, ya sevgiyi bile kullanan insan var, var yani. Seviyorum diyorsun, gelip böyle tepene çıkabiliyorlar. Aile ile ilgili de çok büyük böyle öfkelenebilirsiniz aile bireylerine. İşte çocukluğunuzdan itibaren yaşamış olduğunuz birçok duyguya. Hep ezilmişliğinize, ailedeki tüm sorumlulukları, bunları böyle birazcık daha öfkelenebileceksiniz. Ee, neden annem beni korumadı, neden diğerini korudu işte, ya da babam niye bana bu konuda şu konuda destek olmadı, neden maddi konularda ben destek görmüyorum. Yani benim varlığımın oluşu, belki mal varlığın var bir kova olarak ama elinde nakitin yoktur. Çok zor durumdasındır, aile yardım etmiyordur. Aile ziyarete geliyordur, beş kuruş işte bir çocuk harçlığı bir şey bir şey bırakmıyordur. Anlatabiliyor muyum o anlamda? Belki işte çocuğun bir şeye ihtiyacın var mı diye sorulmuyordur. Belki manevi destek, el atma bir şeyler vardır. Hani tamamıyla el atılmamış değilsiniz bu konuda, yardım konusunda, ama böyle bir birazcık daha ihtiyacınız var. Duygusal boşluğunuzun, yaralarınızın e, sarmalanmasına ihtiyacınız var diyebilirim. Birçok insanla, birçok insanla ilişkinizi koparacaksınız. Yani bu akışta gerçekleşecek, plan değil bu. Her size kazık atan insanla takırt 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 böyle, ya da telefon rehberinizdekilerin e, hemen hemen çoğunu tak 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 engelleyebilirsiniz. Hissiyat olarak bana öyle geçti.
İşte tamam, sizi çok e, iyi ağırlamış bir arkadaşınız, çok iyi e, davranmış bir arkadaşınızı bile engelleyebilirsiniz. Görüşmek istemeyebilirsiniz. Çünkü bir milyon kez aynı kazığı atmış, bir milyon kez aynı kötü davranışta bulunmuş ve akıllanmıyor bu kişiler. Gerçekten öyledir. Yani karşıdaki tavrını değiştirmediği müddetçe ya da yanlış olduğunu fark etmediği müddetçe hep aynı davranır. Çünkü onu doğru zanneder. Aileden öyle görmüştür, eşinden öyle, eşine öyle davranmıştır, o da öyle kabul etmiştir. E bu insana hadi gel de sen ne yapabilirsin? Tavır koyabilirsin, mesafe koyabilirsin. Başka hiçbir çare yok. Konuşunca da anlamayacaktır büyük ihtimalle. Evet. Böyle para göz insanlar size çok sinir bozucu geliyor. Para göz, var yemez. E, sonra iki göz iki çeşme yok diye ağlayan insanlar sinirinizi bozmuş ya da bozabilir. E, o yüzden böyle bakın şurada bir aile toplantısına biraz e, hayatınızdaki kişi, bakın hayatınızdaki kişi size sinirlenirken, sizin masumiyetinizle ilgili sizi üzerken burada bir koalisyon var. Bir toplantı var, bir çalışma var. Ya size bunu bahane edecek ya da arkasından iş çevriliyor. Onu söyleyeyim. Ee, biraz mal olarak kayıplar yaşayabilir, para olarak yaşayabilir. Onu hissettim. İnşallah yaşamasın çünkü ucu size de dokunur ama beddua mı ettiniz, ah mı ettiniz, sizin kalbinizi mi kırdı? Belki hiçbir şey demediniz, ah etmediniz ama kalbinizi incittiği için çok büyük üzüntüler yaşayabilir. İnşallah yaşamasın. İptal diyelim, ilginç bakış açısı diyelim. Ama kim kimin kalbini kırıyorsa emin olun birileri de gelip onların kalbini böyle ayaklarının altında bir güzel eziyorlar. Böyle hem de daha fazlasını yapıyorlar. O yüzden kalp kırmamak çok daha doğru bir tercih <laughs> olabilir herkes için. Şimdi biraz daha böyle çocukluğunuz, anılarınız, hayalleriniz ve çocukluk anıları, böyle onlar bir sizi te, e, eskilere götürecek. Bir belki büyüdüğünüz işte büyük anneniz, büyük babanız, akrabalarınız, halanız, teyzeniz, dayınız, kiminle büyüdüyseniz, kiminle zaman tatillerinizi geçirdiyseniz onlar biraz size böyle duygusal bir anı olarak geri dönecek. Gözyaşlarınız sel olacak bu konuda. Özlüyorsunuz çocukluğunuzu. Oralarda tekrar yaşamak isteyebilirsiniz. Belki gidip e, orada yaşamak. Hani birçok şeyden sıkılmışsanız birazcık da e, bir birikiminiz varsa bir yerlere gitme isteğiniz var. Bir yerlere gideyim ya, bir bahanem olsun da şu kişilerden bir ayrılabileyim. Bir elime bir koz geçsin. Yalnız biraz fazlaca beddua enerjisi var. Yani siz beddua mı ediyorsunuz? Ah, az önce de söyledim değil dedim ama biraz tabakta bana ağır hissettirdi. O yüzden tekrar dönüş yapayım o duyguya. Ben sormuş olayım size.
Şimdi o ahlar, o beddualarda haklı olabilirsiniz. Size veya ailenize çektiriliyor olabilir ama hani yine blokaja neden oluyor. Siz o sinirli, bakın o sinirli e, duygularınızda çok haklı olabilirsiniz. Dediğim gibi bakın e, hayatınızdaki kişiyle ilişkinizin de bozulmasına sebep. Duygularınızın belki çok e, aranızdan su sızmayan e, bir ilişkiniz vardı. Ama şu an etrafınızdaki insanlar ilişkinizi çok etkilemiş gibi, gibi gözüküyor. Bir de ben konuşabilsem. Hep benim de konuşmamı bozdu bu arada buranın enerjisi, böyle tutukluk yaptı. O yüzden o etrafınızdaki insanların negatif enerjisi sizi de dal, daldırmış, donuklaştırmış olabilir. Böyle dalıp dalıp uzanmak, uyumak, hep kafanızı bir yere koyma isteği, kimseyi istememe isteği, kimseyi görmeme, en sevdiğiniz insanlarla bile görüşmeme isteği olabilir. Böyle bir uzaklaşmaya ihtiyacınız var. Bir on gün, yirmi gün. Ya eğer partneriniz varsa hayatınızdaki kişiden rica edin. Bak ilişkimiz kötüye gidiyor. Bir yerlere gidelim baş başa. Tamam, çok maddi olarak harcamak adına söylemiyorum ben bunu. Ama bir kafa dinlemek, kendi evinizde, kimseyden, herkesten biraz uzak kalıp biraz deşarj olmaya ihtiyacınız var. İnşallah güzel bir ay geçirirsiniz. Temmuz ayında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.